Hepinize merhaba. Bu dersimizde Scratch programında labirent uygulaması yapacağız. İlk olarak arka plan resmimi labirent olarak ayarlayacağım. Daha önceden indirmiş olduğum labirentimi arka plan olarak ekledim. Ana karakterim ve hedef karakterimi seçeceğim. Daha sonra karakterlerimi küçülterek labirentin içerisinden geçecek boyuta getiriyorum. Kedimi buraya yerleştiriyorum. Kedimle hareket edeceğim ve meyve tabağına ulaşmaya çalışacağım. Kodlarımı kedi hareket edecek şekilde düzenleyeceğim. Kontrol bölümünde bulunan yeşil bayrağı tıkladığında komutuyla başlıyorum. Daha sonra her yeşile tıkladığım zaman kedim başlangıç noktam olan şu noktaya gelmesini sağlamak için de hareket menüsünde bulunan X ve Y konumuna git kod kısmını ekledim. Daha sonra kodlarımı hepsini sürekli tekrarla kısmının içerisine yazmam gerekiyor. İlk önce bunu ekledim. Daha sonra kodlarımı da bunun içine ekleyeceğim. E, oyunumu klavye tuşlarıyla kontrol edeceğim. Bu yüzden de eğer ise kalıbını kullanacağım. Algılama bölümünde bulunan tuşuna basılımı. Yani eğer yukarı ok tuşuna basılıysa kedim Y kısmını iki olarak değiştirecek. Yani şuradayken iki satır yukarı çıkacak. Konumunu değiştirmiş olacak. Onu yapmak için de hareket bölümünde bulunan Y'yi on değiştir komutu var. Bu onu silerek burayı iki yapıyoruz. Bu komutlarımı çoğaltıyorum. Daha sonra içinde gerekli değişiklikleri yapacağım. Aşağı tıkladığım zaman Y eksi iki hareket edecek. Sağa tıkladığım zaman artık Y'm hareket etmeyecek. Bunun yerine X'e ekleyeceğim. X iki değişecek. Sol ok tuşuna basılıysa da X'im eksi iki değişecek. Bunları sürük, sürekli kısmına ekledim sürükleyerek.
Şimdi kontrol kısmım var. Gene eğer ise algılama kısmına geldim. Siyah rengine değiyor mu? Eğer kedim siyah rengine değiyorsa başlangıç noktasına gitsin ve iki saniye boyunca olmadı desin. Yani eğer siyah rengine değerse şuradan rengini de ayarlayalım. Başlangıç konumuna gidecek ve iki saniye boyunca olmadı diyecek. Bir de gene eğer kontrol bölümünde bulunan eğer algılamada da değiyor mu? Bunu da hedefimde bulunan meyve tabağına değdiği zaman da kazandın desin. Karakter iki olarak kaldı bunun ismi. Değiştirmemiştim daha önceden. Görünümde de iki saniye boyunca kazandın desin. Kazandın diye konuşsun. Son olarak da bütün kodları durdursun. Kazanırsam bütün kodlar dursun. Bunu da süreklinin içine ekledim. Şimdi çalıştıralım. Bir deneyelim. Evet. Şu an klavyemle kediyi kontrol ediyorum. İlk olarak hedefime ulaştım ve tamam dedi. Kazandın dedi. Yeşile bastım. Bir de siyahlara değdiğim zaman ne gibi bir uyarı verecek ona bakalım. Olmadı dedi ve başlangıç noktasına beni götürdü. Bir de buna isterseniz süre de ekleyebilirsiniz. Yani ne kadar sürede hedefe ulaştığınızı göstermesi için. Bunun için ilk önce bir değişken oluşturacaksınız süre isimli. Kontrolden tıklandığı zaman bu değişkenim benim başlayacak. İlk olarak değişkenim sıfır olarak başlayacak. Herhangi bir işlem yapmadığım için. Daha sonra da sürekli olarak bir saniye aralıklarla da değişkenim bir artacak. Şunu ortaya alalım ve deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi şu an değişkenim değişiyor. Yanlış yaptığınız zaman durmuyor. Hedefe ulaşana kadar devam edecek. Evet, hedefe ulaştıralım.
Evet, gördüğünüz gibi şu an bütün bloklarım durdu ve sürem de burada çıktı. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.